Yakup abi kolay gelsin Yakup abi. Dikkat et oralarda yürürken dikkat et düşme. Tamam mı? Efendim. Vallahi bilmiyorum ya. Arkadaşlar hepinize selam olsun. Bir arkadaşımız yorum yapmış. İşte bu nasıl bir disiplinsizlik, bu çalışma, bu nasıl bir şey? Arkadaşlar biz elimizden geleni yapıyoruz. Ha işte sağlam yapmıyorsunuz, sağlam etmiyorsunuz diyen arkadaşlarımız var. Arkadaşlar biz kalıpçıyız. Biz kalıbın gerçekten yani hakkını veriyoruz. Hani bu deprem konusunda demirciler daha iyi bağlaması lazım. Bizimle bir alakası yok. Bu demirle alakalı olan bir şey. Bir de hani biz işçiyiz, biz emekçiyiz. Bunu yapan müteahhitlerdir, bunu yapan firmalardır yani. Kumun sahtesini, çimentonun sahtesini, demirin sahtesini getiriyorlarsa bunu işçinin suçu günahı değildir yani. İşçi sadece yani adam yap diyor, işçi yapıyor. Başka hiçbir şey işçi yani sorumlusu değildir. Evet, biz böyle kalıbımızı yaparız. Tedbiri alıp takdiri Allah'a bırakırız. İşte bu da bizim ustalar ızgaraları seriyor işte. Gördüğünüz gibi burası döşenecek. Evet, anlattığımız gibi böyle işte. İşte Yakup Bey mesela burada geziyor, kemeri yok. Oradan düşecek. Ondan değil de mesela yani bir de düştü diye başıma bela olacak bak işte. Nereye çıkmış? Ha işte görüyorsun da. Bütün yüreği güzel dostlara selamlar ve sevgiler olsun. Bütün emekçilere. Şu anda eli keser tutan, eli mala tutan, eli kürek tutan, eli kazma tutan bütün yüreği güzel dostlara selam olsun. Tarlalarda ekin toplayan, tarlalarda sebze meyve toplayan, özellikle şu an fındık zamanı. Fındıkçılara selam olsun, fındıkçılara. Selam olsun, selam. Evet arkadaşlar, şu an işte bir inşaatçılar tek değil, yani ağaçlarda meyve toplayan, işte yemiş toplayan bir sürü dostlarımız da var, emekçiler var, ablalarımız var, abilerimiz var, güzel güzel yüreği güzel kardeşlerimiz var. Herkese selam olsun. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Bu da montalamacılar arkadaşlar, adam böyle yapıyor yani. Bütün yüreği güzel dostlara selamlar ve sevgiler olsun. Evet. Evet arkadaşlar, son bir şey diyeceğim. Videomuzun sonuna kadar izlediyseniz videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize kucak dolu selamlarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.